İyi günler arkadaşlar. Bugün size doğru iğneyi kullanmak, doğru iğne kullanıyor muyuz? İğne oyası yaparken nasıl bir iğne kullanmalıyız gibi sorular çok fazla geliyor. Onun adına ben de sizlere e, video çekmek istedim. Kendi kullandığım şekilde nasıl kullanıyorsam sizlere kısa bilgiler vermek istiyorum arkadaşlar. Bu şekilde tabii ki çok farklı fazla iğneler var arkadaşlar. Bunu da kendim yapmıştım. Filkete için fiyonklarda kullanıyoruz. Hemen sizlere kısaca söz etmek istiyorum. Öncelikle arkadaşlar <clears throat> bu iğnelerimden başlıyorum. Öncelikle arkadaşlar bu boyda iğneleri çok seviyorum. Kibar oluyor. Bu şekilde arkadaşlar boyutu. Size ne kadar diyeyim? Şöyle şu kadar filan boyutu. Bu iğneyi çok kullanıyorum arkadaşlar. Kullandığımdan da zaten belli, rengi bayağı bir değişti. Yine bu da aynı şekilde rengi de değişti arkadaşlar. Bu boyda iğneleri kullanmayı çok seviyorum. Ve e, şuradaki deliklerimiz arkadaşlar ipimi yıpratmıyor. Kamerada ne kadar net görünüyor bilmiyorum ama ipi yıpratmıyor arkadaşlar. Kullandığımız ipi yıpratmaması lazım. En önemlisi bu. İğne oyası yaparken e, kullandığımız iğnenin ipimizi yıpratmaması lazım. Neden? Sonra yaparken e, modellerimizde ip tüylenebilir, arası açılabiliyor. Buralara dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bu şekilde e, en önemlisi bu arkadaşlar. İpimizi yıpratmaması, e, verebileceği sebeplerde ipimiz kopar arkadaşlar. Daha sonra e, tüylenebilir yıprandığı için modeli yaparken ya da yazmamızı, işimizi yaparken tüylenmeler oluyor. Katları açılıyor. Katlara da açılmaması için iğnemizin deliğinin e, ipimizi yıpratmaması gerekiyor. Bunları arkadaşlar, bu iğneleri ben genelde böyle e, yazma kenarında gül yaparken kullanıyorum. Motif yaparken kullanıyorum arkadaşlar. Bu şekilde motif yaptığım zamanlarda kullanıyorum.
Motif yaparken bu şekilde kullanıyorum arkadaşlar. Daha sonra bu iğnemizin ucu pot arkadaşlar. Bunu hiç kullanmadım. Kullanmayı da istemiyorum arkadaşlar. Yazmamın kenarında e, zürafa çekereken bu iğneyi kullanıyorum arkadaşlar. Hemen sizlere gösteriyorum. İğne çok kalın. E, yazmanın kenarını yırtıyordur. E, yıpratıyordur. Delikleri büyük oluyordur diyebilirsiniz. Onun için iğnemin boyutu bu şekilde. İpimi de yıpratmıyor. Uzun zamandır kullanıyorum bunu. Hemen şöyle sizlere göstermek istiyorum. Yazmamın kenarında arkadaşlar küçük katlıyorum. Bu şekilde. Onun için arkadaşlar elinizin iğneyi e, nasıl söylesem, en önce elinizin iğneyi böyle güzel kavraması lazım. Kullanabilirim, kullanışlı. Elime güzel duruyor, büyük durmuyor ya da küçük durmuyor diyebilmeniz önemli. Bakın arkadaşlar, kesinlikle delme ya da yıpratma olmuyor. Şöyle göstereyim. Kesinlikle hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Bu şekilde rahatlıkla yapabiliyorum. İkincisi arkadaşlar, e, yazmamızın kenarını çok fazla e, katlamıyoruz. Kalın katlamıyoruz arkadaşlar. Normal bir şekilde katlıyorum. Daha mı yapamadık? Benim gibi şöyle eski iplerinizden arasına koyabilirsiniz.
Ben bu şekilde ipim bitmişti burada. Hemen arasına ekledim. Arasında götürüyorum. İnce katlıyoruz. Çok fazla katlamıyoruz. Bir sonraki aşamamız arkadaşlar, tam katladığımız yerden iğnemizi geçiriyorum. Daha alttan geçirirseniz bu şekilde yırtılır, yıpranır yazmamız. Tam bu şekilde arkadaşlar yaparaktan iğnemi çekiyorum. Tam oturtacağım, çekeceğim zaman bu şekilde parmağımla tutuyorum. Çok fazla çekmemize gerek yok arkadaşlar. Çok hızlı çektiğiniz zaman da zaten ipiniz kopabilir. Zaten oturduğundan emin olabilirsiniz. Bu şekilde. Daha önceki videolarımda var arkadaşlar. Hemen sizler için ipiniz bittiği zaman nasıl bağlayacağınızı göstermek istiyorum. İp ekleme. Bu videomda arkadaşlar aklıma gelen bütün bilgileri paylaşmak istiyorum. Bütün bilgileri sizlere anlatmaya çalışacağım. Hemen şu şekilde kesiyorum. İpimiz bitti arkadaşlar. Öncelikle ipimin arasını açıyorum. Şu şekilde yazmamın arasını açtım. Bunu tam içerisine veriyorum. Daha sonra bir tane katlıyorum. İpimi bir zürafa şekli gelecek şekilde ayarladım. Başına iki defa doluyorum. Tekrardan ikinci yaptığım zürafamı da aynı şekilde yapıyorum. Bu şekilde başlamış olduğunuz yerin bitmiş ve başlamış Bitişinin ve başlanışının gizlemiş oluyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bitmiş. İpinizin bittiği yeri bu şekilde gizleyebilirsiniz. Kesinlikle belli olmuyor. Yazmamızı ince katlıyoruz. Çekerken çok fazla çekmiyoruz arkadaşlar. Kütür kütür oturtmamıza gerek yok. Bu şekilde ayarlıyorum. Son defa gösteriyorum arkadaşlar. Bu şekilde parmağımızla bastırarak tutuyoruz. Daha sonra ipimizi çekiyoruz arkadaşlar. İğnelerimden bahsettim arkadaşlar. Burada çok fazla iğnem var arkadaşlar. Bunları da kullanıyorum. Bunlar da e, çok fazla böyle küçük var mı burada? Fiyonk filan yaparken arkadaşlar, yine motifli küçük güller yaparken kullanıyorum bu iğnelerimde. Hepsini ipimi takıyorum. İpimin üzerine bırakıyorum. Daha çabuk, seri, hızlı yapabilmek için işim acil olduğunda. Bu iğnelerimi de bunun için kullanıyorum arkadaşlar. Bugün size iğnelerimden bahsettim arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir videomu. Sizin için faydalı olmuştur. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun diyorum. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Videomun sonunda videom e, hoşunuza gitmiştir inşallah. Buraya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hatam varsa affola. Başka videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun diyorum. Hoşça kalın. Sevgiyle, sağlıcakla kalın inşallah. Görüşmek üzere.